Merhaba. Hepinizin bildiği gibi Covid on dokuz salgını nedeniyle dünyamızda olağanüstü bir dönem yaşamaktayız. Ve bu pandemi döneminde, e, bazı koşullara dikkat ederek hayatımızı devam ettirmek zorundayız. Görünen o ki bu pandemi dönemi biraz daha uzun sürecek ve çabuk bitmeyecek. O nedenle hayatımızın koşullarını, e, meslek grupları kendi işlerini, çalışma koşullarını buna göre adapte etmek zorunda, gerekli tedbirleri alarak hizmetini vermek zorunda. Örneğin biz sağlık, e, hizmeti veren bir kuruluş olarak, e, kliniğimizde bazı tedbirler alarak bu hizmeti vermekteyiz. Bizim kliniğimiz yüksek bir binada, yüksek yapıda, e, bulunduğu için, e, mesela asansörler sık kullanılmakta ve bu amaçla asansörler her gün belli saatlerde hem yüzey dezenfektanıyla hem de ultraviyole ile steril edilmektedir. Bunun dışında hastalarımızın kolayca ulaşabilmeleri için özel otoparkımız mevcuttur ve bu özel otoparktan da direkt olarak kliniğimize ayrıca bir girişimiz söz konusudur. Ee, bunlar, ayrıca kliniğimizde hasta randevularımızı belli aralıklarla vermekteyiz, daha seyrek vermekteyiz ve bu aralarda da en aşağı on on beş dakika odalarımız havalandırılmakta, dışarıdan temiz havayla havalandırılmakta ve ayrıca HEPA filtre içeren hava temizleme cihazları kullanmaktayız. Bu cihazlarla birlikte ortamın daha mikropsuz hale gelmesi ve daha temiz hale gelmesini sağlamaktayız. Bunun dışında hastalarımızı muayene ederken mutlaka maske, siperlik, mesafe gibi kurallara dikkat ediyoruz ve muayene odamıza hastamızın dışında sadece bir tane refakatçi kabul ediyoruz. Ee, ayrıca hastalarımız eğer ameliyat icap ederse, e, butik bir hastanede yine, e, pandemi koşullarının Covid on dokuz riskini en aza indirecek tedbirlerin harfiyen alındığı bir ortamda hastamızı ameliyat etmeye tercih ediyoruz. Hastamız hastanede konaklaması icap ederse de mutlaka özel odada ve yanında bir tane refakatçi ile birlikte kabul ediyoruz. Çok fazla, e, ziyaretçi olsun istemiyoruz. Yine ameliyat sonrası pansuman ve kontrol icap eden hastalarımızı da yine az önce bahsettiğim koşullarda gerekli tedbirler alınarak hastalarımızın pansuman ve kontrollerini yapmaktayız. Amacımız hastalarımızın en iyi bir şekilde sağlık hizmetini oluşturmak ve bununla birlikte pandemi riski de, riskini de en aza indirmek, e, güvenli bir ortam sağlamaktır. Her meslek grubunun da benzer şekilde tedbirleri alarak bu, e, olağanüstü sürecin, e, ülkemizde başarılı bir şekilde atlatılacağını ümit ediyorum. Hepinize sağlıklı günler dilerim.